Merhabalar.
Merhabalar.
Üstümde kirlenmiş Allah. Ben dün bir pasta düşürdüm arkadaşlar.
Evet.
Bugün pardon, ne dünü? Islatmak da istemiyorum.
Ben de arkadaşlar dişimi kırmışım.
Dişini kırdı.
Şey, anneme söyleme de derin. Sadece bu tablete kimse kimse girmesin, tamam mı?
Tamam. Girmiyor zaten.
Ee, ben şey, hani oyuncak şeyi var ya, çikolata şeyi, çikolata paketi.
Hı hı. Aha.
Çikolata paketini dişimle açmaya çalışırken fıt yaptı.
Annen ne yapar ki?
İşte kızar bayağı.
Ha, annen öğrense kızar. Hmm.
İyiliğimi istiyor çünkü. Ya bakacağım. Ha, yakınlaşmıyor, dur. Bir dakika. <laughs> Ben yakınlaşırım. Aa, geldi. Aa. Aa, dibinden kanıyor.
Şuradaki niye demir gibi?
Nasıl?
Şu niye demir gibi? Şu bak. Bak şurada demir gibi bir şey var çatal gibi.
Ha, o şey ya.
Robot diş mi?
Robot diş değil. Kaplama.
Ha, sen bana robot diş diyordun bir ara.
Şey, beni kandırmışlar. Robot diş diye.
Hmm.
Arkadaşlar ee, dibin, dibi kanıyor. Ah! Pastanın nerede bitirdi? Benimki yok, kocaman var. Bir dakika, bir pastanı gösterebilir misin? Bak benim kadardı arkadaşlar pastası. Bitmiş.
İstersen yardım edebilirim bitirmeye.
<laughs> On benimkini de yiyecek ya.
Hmm. Evet arkadaşlar.
Muhteşem ikili. <laughs>
<laughs>
Bak öyle, ana ben öyle mi yaptım? <laughs> Gözüktü mü lan?
Ama ortada.
Neyse, kimse girmiyor zaten tablete.
Gözünü göster, gözünü.
Gözünü deleceğiz. Gözünü göster lan, gözünü. Gözünü göster.
Oh!
Ay tövbe tövbe, el gibi gözüktü ya.
<laughs>
Biz arkadaşlar. <laughs> Muhteşem ikili. Bak bu sefer doğru yaptım. Muhteşem ikili. <laughs> Arkadaşlar orada biz masa... Ne yapıyor?
Şurada mükemmel beyaz topçuklara bayılıyorum ben, aşığım.
Biraz topçuklar bende kalmadı. Arkadaşlar biz masa...
Sen şuradan bir ye ya. <laughs> Yes çıkar.
<laughs> Ben burada yiyeceğim, yok. Ya ben bir, şey, bir türlü bir şey söyleyemedim ya.
Söyle.
Ana.
Unuttun mu?
Hayır. Kırılmış dişimin arasına bir şey girmiş. Bak şimdi sesini dinle.
Arkadaşlar şu çok ekşi.
Evet bu arada çok eşi. Dudağında.
Bak sesi duyuyor mu?
Bıyık.
Taş gibi böyle. Bak, bak önceden ne olmuş söyleyeyim mi? Arkadaşlar oyun. Orada kimseye anlatma. Sana anlattığım için. Bak.
Emin misin?
Evet. Anlattı bana ablam. Kim anlattı lan?
Ben de sana komiğine demiştir.
Ben iğrendim ama.
Ben de. Ay sen burasına. Bizim de ay tövbe tövbe bismillah.
Ne tövbe tövbe tövbe.
Şurası em,
Ya bir git sen de ya, sinir oldum.
çökmüştü. Çökmüştü bir kız bilin. Bir de hani burası çok acır ya bilirsin.
Bir dur artık.
Çınar burası bak. Buranın çok acıdığını bilirsin. Burada bir kemik vardı. Kızın orası bildiğin çökmüştü, ağlıyordu. Ay bismillah.
Deniz seninkine ne olmuş lan?
<laughs>
Bir dakika gösterebilir miyiz Allah aşkına? Şimdi bitmiş haline bakın şimdi.
Sen yemiyorsun, hep konuşuyorsun.
Çünkü ben deliyim. <laughs> Anam. <laughs> Dur gösterebilir miyiz Allah aşkına? Dur. Dur kadın. <laughs> Orası da nasıl pasta sıçrayabilir ki?
Pastanın yarısını toplum yer.
<laughs> Harbiden diyorum.
<laughs>
Yiyorsa yer ve ister mendil yedi ya. Evde bizim süt varmış.
Şunu çöpe atsana. Oy slime gibi ol.
Bakayım. Ver. Evet ben çöpe atacağım. İyice sıktım bir.
<laughs>
Anne. Evi mahvetti.
Bir geldiğim yeri mahvediyorum.
Harbiden diyorum. Elime pasta bulaşmış ya.
Bunu yayınlayacağım bu arada.
Ne?
<laughs> Bunu yayınlayacağım. Kuzişler T V'de.
Ha, tamam evet. Hey selam.
Hey selam, ben Adal.
<laughs>
Ne çekiyorsun zannettim.
Yok anne niye ne çekeyim? Bazen alışkanlık oluyor çekiyorum. <laughs> Bak böyle yapacaktık derine. Ben yanlışlıkla işte biliyorsunuz. <laughs>
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz adam.
Korkan. Ne şurada bıyık var, çok komik gözük. <laughs> Kal orada. Kalmıyor. Bir de geri sana geri geliyor.
Vallahi kafam kırıldı yahu.
Kopacak şimdi ya. Şuna kafa atıyorum arkadaş.
Koparma koparma. Bak sen. Bak. Kameraya baksana. Bak şimdi. <laughs> Orada durdursana. Orada durdur.
Durmuyor ki, kayıyor.
Öyle yaparsan daha çok olur. Ya üflersen daha çok gelir kameraya.
Oha. Sorun çözüldü.
Çözülmedi.
Çözüldü. Bak çözüldü.
Çözüldü. Sorun çözüldü. Baba! Sinek var.
Sinek var. Çınar burada öldürme ya. Kılıfım kirlenir.
İyi de bir kılıfı, kılıfı var.
Bitti ya. Çekeceğim ama.
Dur derin. Paylaşmak güzeldir. Al şurası senin.
Yok yok, ben oraya almayayım. Yok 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 valla. Burası birazcık
Sıkıntılı.
yani birazcık bulamaç gibi, göster kameraya. İnşallah düşmem.
Düşersen videoyu kapatırım.
<laughs> Arkadaşlar biz hastaneye gidiyoruz. Hadi bay bay.
Şöyle. Çok ekşi.
Ne la?
Oha! Şey her deliğini görüyorum lan pastanın.
<laughs> Bana şimdi gelirse. Neyse babanın özeldir, ben bunu.
Ne var ayağını basma.
<laughs> Ay bismillah. Ekmem.
Ekmeğe basıyordu.
Şunla aynı anca doyarım ben. Çınar ver. Öf vazgeçtim. Sarı alacağım.
Yeter.
Çorabıma bakın.
Çorap bir küçüldü.
Ayağımın altı yırtık, onu göstermiş. Çorap, çorap, çorap. Şey mi? Neyse. Karıştırmayalım insanların dolabını.
Karıştırıyor ama. İçecek yok içmiyor.
Ne?
Sadece su içebiliriz. Sadece su.
Ana çok tatlı lan.
Onu Ela teyzemler getirdi.
Alamadım. Ne?
Onu Ela teyzemler getirmiş. Bizim evde yoktu.
Cicik su.
Cicikti.
Ma, burada ılık su yok değil mi?
Yok.
Soğuk içeceğiz artık.
Yok kardeşim, bizim evde soğuk su. Ay soğuk su diyorum. Ilık su. Arkaya bakıyor. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs>
Masa böyle değildi. Ma- masa böyle yandı. Ondan sonra annem çok yer kaplıyor diye böyle yaptı. Bir kere daha vurursan videoyu kapatırım.
Ay kapatma, Çınar kapatırsan küserim.
<laughs> Biraz kapatacağım senin. Ne yapıyor?
Gerizekalı.
Terbiyesiz kadın. Terbiyesiz su içme. Allah!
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 Allah! Allah!
O ne be?
Sen bak düşüyorsun.
Bak tam camdan aşağı düşerken Allah!
Bak şurası ya. Hani dıştan düşerken de burada Allah! Tı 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 dom dom geri geri dom geri geri. Çınar akım çekiyoruz.
Ya böyle akım mı olur, bir dur be. Ya tuvalete gideceğim, bir dur be.
Arkadaşlar yetiştim. Sizin sıkılmanızı engelledim.
Dökmeyin olur mu kızım?
Dur bak gel. Ya sıkalım ya. Pastam da bitti, bakın görüyorsunuz. Çınar'ınkinden tırtıklayacağız tabii, ne yapacağız? Ne oluyor lan?
Nerede?
Çınar! Bir yerden mistik mistik sesler geliyor.
Ne oldu?
<laughs> O değil. Sus.
Allah sabretsin.
Hayır, pardon.
Nereden geliyor?
Kartını açıp arka açık. Buradan geliyor bakın. Biraz önce mistik mistik sesler geliyordu.
Hani yer altındaydı kartın içi.
Bitirmişler.
Hani mistik sesler geliyordu aşağı kattan.
Mistik mistik.
Bak pastası bitmiş.
Seninkinden birazcık tırtıkladım da bir şey olmaz.
Ne?
Bak.
Çatalla mı?
La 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 la. Ben... <laughs> Ne oluyor?
Arkadaşlar gülme krizi tuttu. Tamam şaka bir yana çok eğlendik ya. <laughs>
Ay ayol.
Bir kafa şöyle böyle yürüyüşüyordun ya. Yapsana.
Ne?
Kafa böyle gelişiyordun ya.
Tamam bekle, bir su içmem lazım. <laughs>
Neden mistik mistik sesler geliyor? Allah!
Geri zekalı.
Terbiyesiz.
Ağzım, ağzım hep pislendi. Peçete hiç yok mu lan burada falan?
Ne? Ne?
Peçete hiç yok mu lan?
Ver.
Nerede?
Gel.
Ağzımı sileyim, hep su oldu.
Ya bir gel, bir gel, bir gel ya, bir gel.
Lan tuvalet, tuvalet boş ver.
Boş ver. Ha burada.
Ya bana tuvalet, tuvalet peçetesi getirmeye çalışıyordum.
He banyo.
Ne fark eder?
Peçete.
Tamam tamam gerek yok, gel. Bak şimdi yapacağım.
Bak derin. Ah derin ben, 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 ben intihar edeceğim.
Allah!
Ben intihar edeceğim artık, yeter. Çekil.
Bak.
Allah!
Bakın onun olayı ne biliyor musunuz? Çınar böyle hani camda atlayacağım diye şaka yapıyor. Gerçekten aşkta atlıyor. Tam atlarken şöyle bir cam düşünün. Şurası açık. Ben tam atlarken şuradaki camın dışında Allah Allah diye bir bağırıyor. <laughs> Ondan sonra diye çığlık atarak gidiyor. Allah! <laughs>
Ya sıçradım. Alo. <laughs> Alo. Alo.
Bu derin suyu. otuz üç lira.
Bu da çınar suyu. bir lira.
<laughs> Bizimki bardakta.
Çünkü bir lira. Çünkü yarım şişe.
Ben şöyle yap, sen de uzat şişeni. <laughs> Orada editte
Ya bu ne ya?
ver bakayım.
Ha!
Ya ver ver bir ver. Bir ver bir ver.
Küçüklemeyeceğim.
Çınar hayır valla senin çatalın zaten. Senin çatalına ne yapabilirim?
Çatalda kaldı. Çatalda kaldı. Çık diye düşmesi yok mu ya?
<laughs> Bak şurası krema. <laughs>
Ha! <laughs>
Allah. Allah. Lan sen benim beni koruyamazsın. Ben seni ama kaslı kollarımla korurum.
Yalan diyor. <laughs>
Ya ben bunu hep kaslı kollarımla Brawl Stars'ta yeniyorum ya.
Şimdi reklam alacaklar ya. Reklamımız, reklamını mı yapıyor?
Hmm. <laughs>
Çınar sütü. otuz üç lira.
Çalma lan fiyatımı. Bye.
Aa! Allah! <laughs>
Allah. Bak yirmi iki dakika olmuş.
Yuh, yirmi iki dakikadır biz ne yapıyoruz?
<laughs> Ee, ne yaptığımızı söylüyorum. Şunu yaptık. Ee, pasta yedik. Ondan sonra koşuşturduk, peçete aradık. Şununla dövüştük. Düm. Sonra temizledik yerleri falan. Süt içtin. Sular tanıttık. Bu ya. Hadi tabağa dönüştü çünkü. Kimse görünmemek için.
Ya kusturacağım ben bu videoda.
<laughs>
<laughs> Goril fare kustular.
Bacağım. Bacağımı sıkıştırdım sana. Bak bak şöyle oldu. Böyle oldu, bir de demir ya. Vallahi Zeynep'e bak şuraydı seni.
Ya. Allah!
Gülmem artık. Allah!
Allah!
Allah! Ama benimki daha güzel. Ha.
Geberiyorum.
Kamerayı. Şimdi şimdi kusacağım. Bir sus da eşkârın içine kusayım.
Soğuk baklava kusmayayım, o çok güzeldi. Havuç dilimi.
Şöyle koyalım da şu sesini.
Bak. Bak hani şöyle şey ses vardır ya. Luk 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 diye dökersin bardağa.
Hı hı.
Bu, bu suyu
Şu ses arkadaşlar ver bir. Yok çıkmadı. Lak lak lak.
çıkmadı. Bak bak böyle direkt böyle yapınca çıkıyor. Böyle dimdik ters tutunca oluyor. Bir şey diyeceğim. Daha hızlı şey şey yapma taktiği neymiş söyleyeyim mi? Böyle bunu.
Biliyorum, şöyle döndüreceksin.
Evet böyle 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 böyle. Bir de şöyle var.
Gidip oluşturuyorsun, ondan sonra döküyorsun.
Evet. Ama ne gerek var?
Hı hı.
Ben ondan içiyorum. Onun değil mi?
Evet ablanın. Ama ortak işte.
Ben gittikten sonra yersin.
Biz niye hala mutfakta yaşıyoruz?
Bilmem ne yapalım arkadaşlar. Kapatalım artık. Hadi bay bay.
Allah!
Allah!